Arkadaşlar merhaba. Size bugün FC26 Companion nasıl kullanılır, nedir, ne işe yarar? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü YouTube'da herhangi bir video yok bununla alakalı. Yani herhangi bir platformda da yok. Şimdi ben iOS'tan giriyorum. Buradan indireceğim ama Android'de de var, bilginiz olsun. FC26 Companion yazdım. FC26 yazsanız bile çıkar bu arada. Yazdım. Ben önceden indirdiğim için aç diyor. Açtım. Böyle şekilde bir sayfa beni karşıladı. Peki ben bunlarla alakalı neler yapabilirim? Burada neler var? Ayarlara hiç tıklamaya gerek yok. En baştan size anlatayım. FC Hub'a girdim. Ben burada neler yapabilirim? Şimdi FC sezonunu görebilirsiniz. Yani bu bilgisayarda, Xbox ya da PlayStation'da. Üçünde de olur. Her platformda ne görüyorsanız aynısı burada var. FC görevleri aynı şekilde, altyapı aynı şekilde. Sezonluk görevleriniz neler yapabilirsiniz? İşte diyor ki herhangi bir Ultimate Team modunda işte 2 maç yap, SP kazan falan. Canlı etkinlikler, mücadele, dönüm noktaları, FC Pro. Hepsi bunda var. KKG. Peki bu nasıl yapılır? Ve bu nedir? Arkadaşlar KKG'ye bir açılış şeyiniz var. En başta açmadıysanız açmanız lazım. Şu KKG'lere giriş diye bir şey var burada. Bunu açtınız, girdiniz. Sonra işte oyuncu KKG'lerinin girişi de açtınız. Tek tek hepsini açtınız, girdiniz. Hepsi burada var artık. Peki açtınız, açtığınızı varsayıyorum. Açmadıysanız bununla alakalı video çekerim. Açtığınızı varsayarak örneğin oyunculara geldim. Reece James'i yapacağım. Girdim buraya, ne istiyor benden? 83 reytingli kadro. Görevi başlat. Ben buraya oyuncu vereceğim. İşte bakıyorum. Oyuncularım kimler? Buradan verebilirim. Benden ne istiyor? O 83 olacak bir kadro. Ama şu yanlışı yapmayın. Örneğin buraya 13'ten 11 tane oyuncu verdiniz 83'lü. Bunu gönderebilirsiniz. Tamam, okey. Bu arada gönderdiğinizde geri gelmez oyuncular. Sakın yanlışlıkla ne bileyim 87'lik 86'lık bir adam koymayın. Ama full 83 vermenize de gerek yok. Örneğin işte 7 tane 83, 4 tane 82 verebilirsiniz. O da 83'ü az çok kabul ediyor. Yani tam şu anda değerleri hatırlamıyorum. Ama bu şekilde de kabul ediyor. Ve illa o pozisyon oyuncusunu vermenize gerek yok. İşte SNT yazıyor diye sizin buraya SNT koymanıza gerek yok. Buraya gidip kaleci de koyabilirsiniz. İşte buraya gidip forvet de koyabilirsiniz. Önemli olan 11 tane 83 reytingi karşılayacak bir oyuncu koymanız. Kadro için herhangi bir mevki pozisyon gerekmiyor. Bunu verdiniz. Buradan bitirebilirsiniz. Favorilerde bir şey yok. Yani yapacağınız şeyleri burada çok şey olduğu için ileride bu çok artacak biliyorsunuz. FC25 oynayanlar bilir. İşte gümüş yükseltme yapacağım. Favorilerde kalsın. Reece James yapacağım. Favorilerde kalsın gibi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Benden detaylı video isterseniz bu oyuncu yapmayla alakalı onun için de video çekerim. Çıktım buradan, geliştirmelere geldim. Şimdi antrenman, geliştirmeler. Burada hepsi var.
Kozmetik öğeleri burada hepsi var. Ben önceden tıkladığım için şu an gözükmüyor ama şurada sola doğru kaydırıyorum ya. Sağda antrenman kampı diye bir geliştirme var. O geliştirme sadece telefon uygulamasında oluyor. Web sürümünde oluyor mu hatırlamıyorum. Ama telefon uygulamasında oluyor diye biliyorum. Buraya geldiğinizde antrenman kampına tıklarsınız. Oyuncuyu koyarsınız. Ben koymuşum bunu. Buraya gelmiş. Bu antrenman kampı ne demek? Normal geliştirme gibi değil. Normal geliştirmelerde ne yaparsınız? Size bir görev verir. Örneğin işte bir maçta 3 gol at. İşte biraz ilerle 2 asist yap gibi. Bunda öyle bir şey gerek yok. Bir antrenman süresi verir. Bu süreçte bana 24 saat vermiş. 23 saat 41 dakika sonra bu kendi kendine gelişecek. Peki bana ne verecek? Bu oyun tarzı verecekmiş. Ezber bozan. Şimdi normalde veriyor mu? Burada bak veriyor. Gol atma da var. Gibi. Geliştirmeler de böyle. Peki transfer sitesi nedir? Nasıl kullanılır ona bakalım. Şimdi ben bunları önceden koyduğum için burada gözükmüyor ama şöyle yapabilirim. Kulübe geldim. Oyunculara tıkladım. İşte satılabilir kimin var? İşte bunlar hiçbirini satmam da. İşte Cancelo'yu koyacağım mesela. Şimdi satılmayacağı için göstereyim. İşte Cancelo'yu burada ödenen tutar başlangıç fiyatı bu. Hemen al fiyatı buna koyup işte 1100, ben 1500 almışım. Bu zaten 1200'e falan direkt gider. Ama ben o oyuncunun fiyatını kaça satacağımı bilmiyorum. Nasıl bakarım? İşte Cancelo'ya tıkladım. Fiyat karşılaştıra tıkladım. 1700'e satan var. 1600'e satan var. İşte ama tek tek bu yorar mı? Yorar. O zaman şöyle yapacaksınız. Transferleri tıkladınız. Transfer pazarında ara dediniz. Oyunculara geldiniz. Cancelo yazalım. Ben bakarım. Hemen aldığı 1200'e var mı? Tıkladım, yok. Demek ki 1200 gitmez. 1400'e var mı? Yok. Demek ki daha arttırmam lazım. 1600 var. Ben 1600'e gidiyor. Gibi. Ya da 1500. 1500'e gidiyor. 1400'e yoktu herhalde. 1400'e yok. 1500 demek ki bu adam 1500'e satılır. Gidip 1100'lük adamı 1200'e satmaya gerek yok. Yani şu an için söylüyorum, 300-400 bile çok önemli kazanmanız. Bu şekilde bakabilirsiniz. Transfere koydunuz, satılmadı. O zaman burada dolar tekrar koy dersiniz. Ben normalde işte 600'e 10.000, yani başlangıç fiyatını en minimum, hemen al fiyatını en fazla yaparım. O şekilde koyarım. Artık insanlar teklif yaparak kendi aralarında alsın diye. Ama bu tabi her oyuncu için geçerli değil. Örneğin işte burada kim var? Foden. Ben kaç almışım? 11.000'e. Foden'ı gidip takasa koymaya gerek yok. İşte bakalım transfer pazarından. Foden şu an kaça gidiyor?
Minimumuna bak, şimdi minimuma gerek yok. Max'ına bakalım. 11'e var mıymış? 11'e yok. Demek ki ben 11'e iyi almışım. 11.5 yok. 12.250'ye var. 12'ye var mı? 12'ye yok gibi. İşte 1250 karım olmuş. Ama satarken zaten %5'ini FC sizden alıyor. Şimdi transfer listesi bu şekilde. Ama bunu daha detaylı aramak isterseniz Futbin'e girebilirsiniz. Futbin'i de size daha detaylı anlatırım. Ama Futbin'in şöyle bir olayı var. Yani ne bileyim, oyunculara bakabilirsiniz. Yani her şeye Futbin'den bakabilirsiniz de Futbin kullanmak da insanı yoruyor birazcık. Aktif kadroda neler yapabilirsiniz bakalım. Şimdi yedekleriniz burada var. Reziniz burada var. Bilgisayardan ya da işte PlayStation'dan, Xbox'tan yaparken çok yorar. Ben telefondan yaparım genelde, öyle girerim oyunlara. İşte ne bileyim, Bremer'i değiştireceğim. Sadece Bremer pozisyonunu değiştirerek halledebilirim. Oyuncu değiştir derim. Ara derim. Bana sadece defansları gösterir. Ya da ne bileyim, Dumfries'i değiştireceğim. Oyuncu değiştir derim. Ara derim. Bana sağ beklerin hepsini gösterir. Şu anda göstermiyor da. Sağ bek. Ara. Valverde sen sağ bek mi oynuyorsun? Allah Allah. Bakalım oynuyor mu? Evet, sağ bek oynuyormuş bu arada. Ben de Valverde'yi görünce şaşırdım. Yani kadrolardaki oyuncuları böyle görebilirsiniz. Şu sağ üstte 1 yazıyor. Ona tıkladım bir kere. Bana hangi oyuncular hangi mevkide oynayabiliyor gösterdi. Bir kere daha tıkladım. Ben onlara işte kimyayı vermiş miyim, vermemiş miyim? Onları gösterdi. Bir daha tıkladım. Hangi pozisyonda neleri var? Tıkladım. İşte oyun tarzları neler? Tıkladım, kaç yıldız, hangi ayak? Hepsini görebilirsiniz. Şu sağ üsttekilere tıklayarak. Bilginiz olsun. Ben bir de alayım. Oyuncuları şöyle bir göreyim. Burası da bu şekilde. Yedekler bu şekilde. İşte ne bileyim, bu mavi şeye tıklarsınız yuvarlak olan. Taktiklerinizi değiştirebilirsiniz. Ben şu anda bu taktiği çok sevdiğim için bunu oynuyorum. Bu şekilde olur. Kadro yönetimi burada. Haftanın takımı o anki kimler var onu da görebilirsiniz. İşte Haaland. Bakalım ne kadarmış. Güzel para. İşte ne bileyim, Oberdorf. Uygunmuş. Gibi. Ana sayfaya tekrar geldim. Müsabakalardan neler yapabilirsiniz? Squad Battle'a girdim mesela. Şu anda burada Rivals ve Champions yazmıyor. Onlar gelince yazacak. Ama şu an iki açık aktif olana bakalım. Squad Battle'a tıkladığınızda işte sizin ne kadar puanınız var, kaç maç yaptınız onu görebilirsiniz. Oynanan maç 0. Ben şimdi pazar günü bitirmiştim. Bu yenilendi. Bu hafta tekrar oynayacağım. İşte şu anda 14.897 puan almanız lazım ki seçkin 1'e girin. Seçkin 1'in ödülleri de şu beyaz şeye tıkladığınızda görebilirsiniz.
Rush. Rush'ta da aynı şekilde erken erişim Rush'a girip şimdi neler yapabilirsiniz. Buna tıklanmıyor bu arada. Onu da görebilirsiniz. Müsabakaları da gösterdim. Şimdi bu alttaki sekmeler nedir onlara bakalım. Kadrolar zaten bana kadrolarımı gösteriyor. Transferler, transferlerimi gösteriyor. Mağaza alacağım şeyleri, mesela paketleri. Girdim paketlere, promosyon paketleri burada. İşte klasik paketler. Yani sizin aslında Xbox'ta ya da ne bileyim kullanılan herhangi bir platformda ne varsa hepsini görebiliyorsunuz. Kulübe girdim. Ben mesela kulübe girdim, stadyumumu değiştireceğim. Değiştirelim. Araya tıkladım. Benim mail formam varmış. Şunu satalım bu arada. Şu satılıkları hemen gönderelim. Gördüğünüz gibi param arttı. İşte bu şekilde hepsi var. Al Ahly'yi yapacağım. Yapayım. Kulübe geldim. Armaya tıkladım. İşte armamı değiştirebilirim. Ne bileyim formamı değiştireceğim. İstanbul'a tıkladım. Öğeyi aktif yaparak değiştirebilirim gibi. Burada hepsi mevcut. Şu anda kulüp marşım falan da var. Ama siz diyorsunuz ki mesela ben Galatasaraylıyım. Sen Galatasaray'la alakalı bir forma aradın ya da işte arma aradın. Tamam, arayalım. Ana sayfaya geldim. Ana sayfada değildi pardon. Transfer pazarında ara. Kulüp öğeleri. İşte Özgün, evet, Lig, Turkcell Süper Lig, Kulüp, Galatasaray. Tıkladım. Hiçbir şey çıkmadı. Forma aramıyorum. Forma daha çıkmamış bu arada. Yoksa var. Armaya tıkladım. Evet, Galatasaray arması burada. Burada görebilirsiniz. Ama ben armaya çok para vermek istemiyorum. Parasını da bilmiyorum. 4000'e var mı? Yok. 4700'e var mı? 4500'e var. İşte 4400'ü gördüm. Hemen baktım. 4300'e var mı? Yok. 4400'e demek ki alabiliyorum gibi. Tıkladım, aldım. Mesela onun gibi oluyor. Teklif yaparsanız teklif kapışırsınız. Sürekli size gözükür ama teklif yapmaya gerek yok. Yani o beni çok yoruyor bu arada teklif olayı. Çünkü biri basıyor, tekrar basıyor. Sürekli bir öyle uğraş var. Şu anda anlatacaklarım bu kadar ama sormak istediğiniz soru olursa sorabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir soru olursa yorumlara yazın. Size yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın.